Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 11. Lema İkinci nokta. Muhabbetullah ittiba-ı sünnet-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam'ı istilzam eder. Çünkü Allah'ı sevmek onun marziyatını yapmaktır. Marziyatı ise en mükemmel bir surette Zat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam'da tezahür ediyor. Zat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselama hareket ve efalde benzemek iki cihettedir. Birisi Cenab-ı Hakk'ı sevmek cihetinde emrine itaat ve marziyatı dairesinde hareket etmek o ittibaı iktiza ediyor. Çünkü bu işte en mükemmel insan, en mükemmel imam Zat-ı Muhammediye'dir aleyhissalatü vesselam. Evet. İkinci nokta, Muhabbetullah ittiba-ı sünnet-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam'ı istilzam eder.
Ha, elhamdülillah. <coughs> İşte İslam dini o kadar berrak ki zaman zaman söylüyoruz, hiç berrak ki daha hiç böyle kıl kadar bir şey, efendim şaşacak yeri yok yani, değil mi? He, şimdi Allah'ı sevmek nasıl seveceğiz? Daha nasıl seveceğiz yani? Ama hemen öyle diyor yani. Muhabbetullah.
Muhabbetullah ittiba-ı sünnet-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam'ı istilzam eder.
Aha. Aha. Değil mi? Yani muhabbetullah nasıl olacak? Peygamberimize uyduğumuz kadar muhabbetimiz Allah'a o nispette. Kim çok Peygamberimizin sünnetini işlerse o çok Allah'ı sever. Ölçü bu. Yoksa ben senden çok Allah'ı severim demeyle olmuyor bunlar. Ne kadar güzel. Bak İslam dini ne kadar güzel ölçüler getirmiş bize. Allah Allah. Dedisi yok, kudusu yok. Kim çok Peygamberimize benziyorsa benzediği kadar Allah'ı seviyor. Allah Allah. Oldu bak diyor. Allah. Sonra ustadımızdan da Allah razı olsun. Bunları böyle getirdi. Sünnet seniye var, sünnet var ama yani böyle izahlar olmasa biz onların o sünnetleri de nasıl anlayacağız? Peygamberimizi nasıl anlayacağız? Yani öyle Peygamberimizi anlatmak hakikaten ustada Mahsus. Sünnet-i seniyeyi anlatmak gene ustadımıza mahsus. Ha, dinliyoruz da. Efendim dinliyoruz da.
Çünkü Allah'ı sevmek onun marziyatını yapmaktır.
Ha, o demek yani. O da onu tabii. Şimdi Allah sevmek nedir? Allah neden razı oluyorsa onu yapmak. Ha, işte o zaman oldu. Ha.
Marziyatı ise en mükemmel bir surette Zat-ı Muhammediye'de aleyhissalatu vesselam'da tezahür ediyor.
Ya onu örnek insan yaratmış Allah, örnek. Hususi. Yani Peygamberimizin Allah'ın mesela şeyden var. Ya kendindeki o güzellikleri de kendinin bir hakkı yok yani. Peygamberimiz o güzellikleri kendi kazancıyla ortaya koymamış. Yani onun alakası yok onun. Süsü hususi Allah yaratmış yani. Her şeyini. Allah Allah. Allah her şeyini yaratınca nasıl olur? Niye öyle etmiş? Demiş örnek olsun. Benim kullarıma bu örnek olsun diye onu öyle yaratmış. Evet.
Zat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselama hareket ve efalde benzemek iki cihettedir.
Şimdi onu da nasıl benzeyeceğiz? Bak ha. Peki Peygamberimize benzeyeceğim ama nasıl? Hem izah ediyor. Evet. Nasıl benzeyeceğiz?
Birisi Cenab-ı Hakk'ı sevmek cihetinde emrine itaat ve marziyatı dairesinde hareket etmek.
Cenab-ı Hak sevmek, emrine itaat, Allah'ın emrine. Ve rızası dairesinde hareket etmesi. Birisi bu. Evet.
O ittiba iktiza ediyor.
Kime? Peygamberimize. İttiba ediyor.
Çünkü bu işte en mükemmel imam Zat-ı Muhammediye'dir aleyhissalatu vesselam.
Ha ya, o da o da zaten. Yani. Nasıl bir imam oldu ki mesela bak hakikaten. Peygamberimizden bu yani 1300-1400 sene geçti, 1500 mü yoksa? 1400-1500 sene geçmiş iken getirdiği din efendime söyleyeyim mi? Her fiyen her zaman işleniyor yani. Her memlekette, her köyde değil mi? Ama her zaman Allah Allah. Geçmiş zamanlarda yani gene bu zaman biraz gevşemiş. Geçmiş zamanlarda efendime söyleyeyim İslam dini daha mükemmel yaşamışlar. Ne kadar evliyalar yetişmiş. Allah bu ümmet Muhammed'de ne kadar evliyalar yetişmiş yani. Gene İslamiyet'in en gevşek zamanı böyleyken işte Allah bir şükür yani. Değil mi ya? Bak düşün ya Allah Allah. Öyle. Heh, evet.
İkincisi, madem Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam insanlara olan hadsiz ihsanat-ı ilahiyenin en mühim bir vesilesidir.
Ha, doğru.
Madem Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam insanlara olan hadsiz ihsanat-ı ilahiyenin en mühim bir vesilesidir.
Allah Allah. Demek ki Hazreti Allah nihayetsiz ihsanlarını Kullarına veriyor ama vesile Peygamberimiz. Allah Allah. Bu ne hatır ya. Allahu Ekber. Cenab-ı Hak ne diyor? Kullarına hadsiz, sonsuz ihsanları var. Allah'ın ihsanlarının sonu yok ki. Nasıl olsun nasıl? Allah Allah. Afakı ihsanlar, lütuflar, enfüsi nimetler, hele bak yani. Ha bu nimetlerin vesilesi bize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır yani Allah Allah. Öyleyse yani hiç olmazsa onu her zaman Allahümme salli her zaman okumamız, anlamamız, şeyimiz hatırda tutmamız lazım yani. Çünkü o bize bu dersin başında da anlattı ya, ümmetine karşı olan şefkatini öyle anlattı ki daha mesela doğdu, anasından doğdu, annenin secdeye koydu ümmeti dedi. Bir ezip bir şey Allah Allah. Ümmetine karşı böyle muhabbet, böyle sevgi, böyle Allah Allah. Hiçbir kimse. Bu doğdu anasından annenin secdeye koydu ümmetim dedi. Ne zamana kadar? Ahirete gidene kadar. He yani. Ahirete gidene kadar yani. Allah Allah. Ümmetim ha ümmetim, ümmetim. Ümmet için ağladı. Allah Allah. Ta ahirete gidene kadar. O kadar ümmetine bir şefkat var. Anlattı ustadımız yani. Aman yarabbi. He yani. Öyle o bakımdan iyi. Biz de hiç olmazsa Allahümme salli her gün ona ne yapmamız lazım? Hiç olmazsa efendim hatırlamamız lazım. Değil mi? Zaten kitaplarda da anlatıyor yani dünyadan teşrif etti ama değil her zaman ümmetiyle meşgul yani. Ya tabi. Her zaman ümmetiyle meşgul yani. Ya hep alakası var yani. De. Evet.
Elbette Cenab-ı Hak hesabına hadsiz bir muhabbete layıktır.
Ha, bu mantığa bakın. Bak nasıl oturtturdu.
Evet. Madem Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam insanlara olan hadsiz ihsanat-ı ilahiyenin en mühim bir vesilesidir.
Ha. Ha ve ha. Cenab-ı Hak insanlara ne kadar nefesi ihsanı ise vesile o. Şu anda ne çıktı mantığın? Ha.
Elbette Cenab-ı Hak hesabına hadsiz bir muhabbete layıktır.
Allah hesabına ha. Allah rızası için. Ha. Aha. Allah hesabına hadsiz bir nefe yani. Allah'ın bunu sevdin mi o sevgi Allah'ın oluyor. He yani padişahın bahçesinde ağaçları sevdin mi? Padişahın da yani ahurunda hayvanları sevdin mi o da padişahın. Ya padişahın evladını sevsen daha nasıl olur yani değil mi? Ha, öyle. Ha.
İnsan sevdiği zata eğer benzemek kabilse fıtraten benzemek ister.
He. He, evet. Yaratıcı kabil mühim. Benzemek kabil mühim. Evet.
İşte Habibullah'ı sevenlerin sünnet-i seniyesine ittiba ile ona benzemeye çalışmaları katiyen iktiza eder.
Üçüncü nokta, Cenab-ı Hakk'ın hadsiz merhameti olduğu gibi hadsiz bir muhabbeti de vardır.
Allah Allah. Ne Allah'a şükür ya. Kime o hadsiz merhamet? Bize. Hadsiz merhamet olduğu gibi
Hadsiz bir muhabbeti de vardır.
kime? Gene bize. Hadsiz insanlar çok Allah seviyor yani. Kur'an'da çok yerde geçiyor. Benim hafızalığım yok, okuyam. Çok yerde şu ifadeyle geçiyor. Hazreti Allah Kur'an'da anlatıyor. Müminler için değil, reufun rahimun diyor. Allah müminlere ince şefkatli, merhametli diyor yani birkaç yerde. O kadar seviyor ki yani Allah Allah. Daha mesela Peygamberimiz Aleyhisselam bir hadisini şerifini seneler evvel gördüm de orada diyor ki bir adam diyelim çölde devesinin her şeyi devesinin üzerindeyken yatağı, suyu, yiyeceği çölde gidiyor diyor bu adam. Şimdi bu devesini kaybetse ne olacak yani? Diyor oturup düşünecek, ölümünü bekleyecek. Başka çaresi yok yani. Şimdi adam ölümünü böyle beklerken böyle yere bakıyor. Bir de başını kaldırsa deve üstten aşağı ona bakar. Ama bu adam ne kadar sevinir diyor Peygamberimiz. Tövbe edip Allah'a dönenler de Allah öyle sevinir diyor. Allah Allah. Allah seviyor ki yahu tövbe etti de cehennemden kurtardı be subhanallah. Yani Allah Allah. Tövbe etti. Öyle değil Peygamberimiz. Cenab-ı Hak işte müminlere reufun rahim. Yok zaten demeye lüzum yok. Az aklını anlaşılır. Bize bir kainatı bizim için yaratmış. Ondan belli de. Hoş bir borcu yok bize. Tövbe estağfurullah. Ya bizi sevdiğinden yaratmış kainatları, kainatta olan bütün nimetler hep bizim için yaratmış. Oradan belli ha. <laughs> Yani dağlar kimin için? Senin için. Bağlar kimin için? Onlar da senin için. Deryalar senin için. Allah, yıldızlar senin için, yananlar senin için, sönenler senin için, akanlar senin için, akmayanlar senin için. Allah Allah. Kesilenler senin için, sağılanlar senin için, kırkılanlar senin için. O ne demek ya o? Ortada hadise canım. <laughs> Evet.
Bütün kainattaki masnuatın mehasiniyle ve süslendirmesiyle kendini hadsiz bir surette sevdirdiği gibi.
Ha, bak bak. Şimdi bir de okusun da ya.
Bütün kainattaki masnuatın mehasiniyle
Yarattığı şeyler, eserlerinin, senetlerinin güzelliklerini. Allah'ın hangi seneti güzel değil ki? Hangi seneti bakın ne, hangi seneti güzel değil ki? Onlar neden güzelleştirmiş? Evet. Ya onu diyor, süsüyle
ve süslendirmesiyle kendini hadsiz bir surette sevdirdiği gibi.
ha değil mi? Kainatta o eserlerin süslenmesini niye süslemiş?
Kendini sevdirmesin. Portakalı neye süslemiş yani? Allah Allah. Ya portakalı ne sana götüreceğiz? Portakalı yedin mi? Portakalı sana veren sevmen lazım canım. Değil mi? Mesela onun gibi. Evet.
Masnuatını hususen sevdirmesine sevmekle mukabele eden zişuur mahlukatı sever.
Ha, bir daha okusun bu cümleyi. Ha.
Masnuatını hususen sevdirmesine sevmekle mukabele eden,
Ha, eserlerini hususen mehsunatını sevdirmesini Allah. Ya da bir insan bir şey yaptı mı başkalarına sevdirmek ister. Bir oraya bir besmele yazdın mı? Bismillahirrahmanirrahim yazdın diyelim mesela. Hani o besmeleye beğenenleri o da beğenir. Şimdi Allah'ın mesnunatını sevenleri diyor. Oku.
sevdirmesine sevmekle mukabele eden,
Sevdir. Ha, Allah'ın eserini sevdik mi o mukabele edine bizi seviyor yani. Allah Allah. Aman yarabbim. Bir ağaca baktın mı Allah'ın namına? Bir çiçeğe baktın mı Allah'ın namına düşünsen yani. Ne bir hayvana baktın mı Allah'ın namına ne kadar güzel oluyor ya Allah Allah. Bir misal yani. Hani mümkünse bir yıldıza baktın mı Allah'ın namına ve herkese bunun gibi. Ha, evet. Allah'ın namına baktın mı? Ha, evet.
evet, sevdirmesine sevmekle mukabele eden zişur mahlukatı sever. Cennetin bütün letaif ve mehasini ve lezzaizi ve niyamatı bir cilve-i rahmet olan bir zatın nazar muhabbetini kendine celbe çalışmak ne kadar mühim.
Ne güzel. Ne ya o kadar Allah Allah ya tabii. Ne kadar mühim. Bir de okusun cümleyi de.
Evet. Cennetin bütün letaif ve mehasini
Güzelliklerini, latifeler, lezzetlerini, nimetleri.
ve lezaizi ve niyamatı bir cilve-i rahmeti olan,
Allah'ın bütün cennet sana bakın bir cilve-i rahmeti ufacık bir şey. Allah'ı tabi. Ha bir çiçek ha bir cennet canım. Allah'ın diyeni. Allah Allah. Ha bir çiçek ha bir cennet ya Allah bunu. Aman yarabbim Allah'ın büyüklüğünü görüyor musunuz ya Allahu Ekber. Büyüklüğün nihayeti yok ki. Nihayetsiz büyük yani. Nasıl anlayacak? Yani kudretini nihayetsiz ha, bunu anlayacağız. İlmi nihayetsiz ele anlayacağız. Değil mi? İradesi nihayetsiz ele anlayacağız. Merhameti nihayetsiz ele anlayacağız. Değil mi? İhsanları nihayetsiz herkese Allah Allah. Bak, buna marifetullah ya. Marifetullah. Evet.
cennetin bütün letaif ve mehasini ve lezaizi ve niyamatı bir cilve-i rahmet olan bir zatın nazar muhabbetini kendine celbe çalışmak ne kadar mühim ve âli bir maksat olduğu bilbedahe anlaşılır.
Mesela, ha. Ha. Allah Allah.
Madem nass-ı kelamı ile onun muhabbetine yalnız ittiba-ı sünnet-i Ahmedi aleyhissalatü vesselam ile mazhar olunuyor.
Allah'ın muhabbetine Peygamberimizin sünnetiyle mesele. Evet.
Elbette ittiba-ı sünnet-i Ahmedi aleyhissalatü vesselam en büyük bir maksad-ı insani ve en mühim bir vazife-i beşeri olduğu tahakkuk eder.
Sünneti böyle anlatmak Allah aşkına. Bir de buraya bakın yani. Yani bir de ustadın anlatma şekline bakın arkadaşlar. Hayret şaşıyor. Risale-i Nur'un nur gibi bir eser geçmişte yok arkadaşlar. Yani sünneti böyle bir anlatan geçmişte yok. İnsana bakın, peygamber sünnetini işte size böyle sevap verecek, şöyle sevap verecek, şöyle hep böyle yapıyorlar. Sünneti böyle izah, peygamberimizi böyle anlatmak. Daha ileri gidelim, Allah'ı böyle anlatmak ya. Evet, gördün. Bize nasip oldu. Elhamdülillah yani. Ahir zamanda geldi. Zaman bize biraz bozuk olmakla beraber fakat Allah bizi ne etti efendime söyleyeyim, lütfu kereminden böyle bir hocaya talebe etti. Allah Allah. Böyle bir hocaya Bediüzzaman talebe etti ya. He yani, evet sonra.
11. nükte 3 meseledir. Birinci mesele Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinin menbaı üçtür. Akvali, efali, ahvalidir.
Akvali sözleri bir.
Efali, ahvalidir.
Fiilleri, halları, oturması, kalkması, yemesi, içmesi, yatması.
Bu üç kısım dahi üç kısımdır. Feraiz, nevafil, adat-ı hasenesidir.
Nefile.
Farz ve vacip kısmında ittiba mecburiyeti var.
Tabi mesela şimdi Peygamberimiz mesela farz namazlarını kılıyor. Allah emrettiği için farz namazları farz oluyor. Peygamberimizin kıldığı için de sünnet oluyor. Yani farz namazlarında sünnet de var. Allah emrettiği için farz oluyor. Peygamberimiz onu işlediği için ne oluyor? Sünnet oluyor. Yani değil mi? İnsan bir farzı işledi mi sünnette beraber işlemiş oluyor. Heh, evet.
Farz ve vacip kısmında ittiba mecburiyeti var. Terkinde azap ve ikap vardır.
Evet.
Herkes ona ittiba mükelleftir. Nevafil kısmında emri istihbabi ile
Müstehaptır yani. Ya. Yaparsınsa kazanırsan. Ama yapmazsan günahı yok. Ama kazanç. Kazanç gidiyor da. Altınlar gidiyor yani. Evet.
yine ehli iman mükelleftir. Fakat terkinde azap ve ikap yoktur.
Yoktur. Ha.
Fiilinde ve ittibaında azim sevap var.
Ya. Teheccüd namazı kılmasan günahı yok ama kılsan ne kadar menfaati var ya. Ne kadar menfaat, kılsan ne kadar menfaati var.
Bunları biz burada tabi anlayamıyoruz. Çünkü bunları biz ekiyoruz yani. Daha hala toprağın altında. Bunları ahirette göreceğiz. Yani teheccüd namazının ne olduğunu ahirette anlayacağız. Misal yani farz namazlarının ne olduğunu gene onlar hep oradan anlayacağız. Çünkü bu ekiyoruz, orada bitirecek yani.
Evet.
O bakımdan burada göremiyoruz ama orada Allah Allah. Ustad Hazretleri öyle diyor da burada elhamdülillah dersin, orada elhamdülillah yesin yani. Demek ki bir elhamdülillah dedim ona Cenab-ı Hak o bir onun bedeline orada bir nimet yaratıyor. Allah Allah. Bütün namazlarımız cennette maddi şekile girecekler nimet olarak yani. Sadakalarımız, oruçlarımız hep öyle olacak yani Allah. Yani bir yerde bir şey gördüm de kitapta. Ehlullah'tan bir tanesi efendim başka bir Ehlullah kabristanına gidiyor. Onu ziyaret ediyor. Sonra onun yanında da iki rekat namaz kılıyor. İki rekat selam ettikten sonra arkasını o kabristan taşına veriyor. Orada uyuyor. Uyuyunca oradaki Ehlullah diyor ki senden bu kıldığın iki rekat namaz var ya he. Değil bu iki rekat namaz dünya ve dünyada olan her şeyden daha hayırlı. Ahirete baktığı için yani ahirete, her şeyden. Şimdi iki rekat namaz büyük iş görüyor ya. Tabii yani Allah Allah. İki rekat namaz ya. Yani şimdi iki insan namaza dur değil mi? Bakın namaza duruyor. Nerede namaza duruyor? Bir mekanda namaza duruyor. Mekanda. Öyleyse o namaza duran bir adam o mekanda, o mekan da ondan beraber namaza duruyor. Mekan ondan meşgul. O zamanı bir zamanda kılıyor. O zaman da o namazıyla meşgul oluyor. Hem zamanı meşgul ediyor hem mekanı. Değil mi? Ne oldu burada? Hem mekan kıymet aldı, kainat kıymet aldı. Çünkü o durduğun yer kainatın bir yeri, bir yüzü. Hem mekan değerleniyor hem de zaman değerleniyor. İki rekat namazına. Ya onu anlayamıyoruz biz bunları. Ya Allah Allah. Bazen misal veriyorum yani namazın, yani bir padişah sabah namazını kılmasa, dese ki ben Bursa'yı fakirlere hibe ettim, onu Allah kabul etmiyor ya. İki rekat namaz, bak Bursa onu kabul etmiyor yani. Yani gene iki rekat namaz, ikiyle kaza edeceksin diyor. Yani değil mi? Namaz çok büyük bir şey. Yani ama namaza durdun mu o zaman ne oluyor? Değerleniyor. Mekanda da yani kainatı maddesiyle de değerlendirmiş oluyoruz. Efendim, zaman ile de yani mekan ile de zaman ile de değerlendirmiş oluyoruz. Elhamdülillah. He. O bakımdan.
Evet.
<coughs>
Fiilinde ve ittibaında azim sevaplar var. Ve tağyir ve tebdili bid'a ve dalalettir ve büyük hatadır. Adat-ı seniyesi ve hareketi müstehsenesi ise hikmeten, maslahaten, hayat-ı şahsiye ve neviye ve içtimaiye itibariyle onu taklit ve ittiba etmek gayet müstehsendir.
Bu kasiyet dedi bir hayatı şahsiye hayatı neviye, insan nevi.
Ve neviye
Allah Allah. Hayatı neviye evet.
ve içtimaiye
Ha, hayat içtimaiyet cihetinden ha.
itibariyle onu taklit ve ittiba etmek gayet müstahsendir. Çünkü her bir hareketi adiyesinde
Adet. Her şey adetinde yani.
çok menfaat-ı hayatiye bulunduğu gibi mütabaat etmekle o adab ve adetler ibadet hükmüne geçer.
Mesela ona uydun mu efendim? Zaten oturursan adetindir. Ara Peygamberimiz nasıl oturuyor? Ben de oturuyor dedim mi? O adet ibadet. Oturursan hem oturursan hem ibadet etsin. Yatan da Peygamberimiz nasıl yatmış? Niyetine yattı mı? Hem uyusan hem ibadet ediyorsan. Ya bu insan İslam dini ne kadar güzel bir şey. Yani uykuyla da ibadet ediyorsun. He ya. Oturmayla da ibadet ediyorsun. Yemeğiyle de. He Allah Allah. Yani insan iyi bir 4 saat sevap fabrikası olabiliyor yani. Ha mesela bu. Evet.
Evet, madem dost ve düşmanın ittifakıyla Zat-ı Ahmedi aleyhissalatü vesselam mehasin ahlakın en yüksek mertebelerine mazhardır.
Allah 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 Allah. Mahazen yüzü subhanallah. Bir değil ki ne kadar güzel ahlak varsa hep onda Allah Allah. Bir değil ki yani. Evet.
Ve madem bil ittifak nevi beşer içinde en meşhur ve mümtaz bir şahsiyettir. Ve madem binler mucizatın delaletiyle ve teşkil ettiği alemi İslamiyet'in ve kemalatının şehadetiyle
Alem İslam'ın teşkil etti. Allah Allah. Ya o bütün alem İslam var bak. O teşkil etti. O getirdi. Evet.
ve mübelliğ ve tercüman olduğu Kur'an-ı Hakim'in hakaikinin tasdikiyle en mükemmel bir insanı kamil ve bir mürşid-i ekmeldir.
Allahu Ekber. Allah Allah.
Ve madem semere-i ittiba ile milyonlar ehli kemal meratibi kemalatta terakki edip saadet-i dareyne vasıl olmuşlardır.
Onun sayesinde ne kadar evliyalar, mücedditler, mürşitler, aman yarabbi. Onun sayesinde ya Allah. O mürşitler, bu mücedditler kendileri işte efendim terakki ettiği için onların yapmış olduğu ibadetin bir misli Peygamberimizin defterine yazılıyor. Peygamberimiz bir anda durmadan Allah'ın yanında efendim itibar artıyor. Allah'ın yanında dereceleri de sonsuz. Allah Allah. Bu da Allah'ın büyüklüğüne buradan bakacaksınız. Her padişahın yanında dereceler sadrazama kadar geliyor değil mi? Allah'ın dereceleri neresi? Yevmiye ümmetinin yapmış olduğu ibadet tümü Peygamberimizin defterine yazılıyor. Durmadan büyüyor. Allah Allah Allah. Nereye kadar büyüyor? Aman ya Rabbi Allah Allah.
Peygamber her an Peygamberimiz terakki ediyor. Bilemiyoruz orayı. Allah biliyor. Allah. Yani evet sonra
Elbette o zatın sünneti, harekatı, iktida edilecek en güzel numunelerdir ve takip edilecek en sağlam rehberlerdir ve düstur ittihaz edilecek en muhkem kanunlardır. Bahtiyar odur ki bu ittiba-i sünnette ziyade, hissesi ziyade ola. Sünnete ittiba etmeyen tembellik ederse hasaret azime.
büyük zarar yani.
Ehemmiyetsiz görür ise cinayet azime. Tekzibini işmam eden tenkit ise dalalet azimedir.
Allah korusun. Allah muhafaza.
İkinci mesele, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakim'de Estağfirullah ve inneke leala hulukin azim ferman eder. Rivayet-i sahihe ile Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu anha gibi sahabe-i güzin Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı tarif ettikleri zaman hulukul Kur'an, hulukul Kur'an diye tarif ediyorlardı. Yani Kur'an'ın beyan ettiği mehasin-i ahlakın misali Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Yani Kur'an'ın tümündeki mana Peygamberimizde tecessüm etmiş bir hali. Tecessüm etmiş bir hali. Kur'an'daki mana var ya, bütün manalar onun hariçteki tecessümü Peygamberin ehvalı o. Evet.
Ve o mehasini en ziyade imtisal eden ve fıtraten o mehasin üstünde yaratılan odur. İşte böyle bir zatın efal, ahval, akval ve harekatının her birisi nevi beşere birer model hükmüne geçmeye layık iken, ona iman eden ve ümmetinden olan gafillerin sünnetine ehemmiyet vermeyen veyahut tağyir etmek isteyen ne kadar bedbaht olduğunu divaneler de anlar. Üçüncü mesele, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hılkaten en mutedil bir vaziyette ve en mükemmel bir surette halk edildiğinden harekat ve sekanatı itidal ve istikamet üzerine gitmiştir. Siyer-i seniyesi kat'i bir surette gösterir ki her hareketinde istikamet ve itidal üzere gitmiş. İfrat ve tefritten içtinab etmiştir. Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Estağfirullah. Festakim kema umirte emrini tamamıyla imtizal ettiği için bütün ef'al ve akval ve ahvalinde istikamet kat'i bir surette görünüyor. Mesela kuvve-i akliyenin fesat ve zulmeti hükmündeki ifrat ve tefridi olan gabavet ve cerbezeden müberra olarak haddi vasat ve medar istikamet olan hikmet noktasında kuvve-i akliyesi daima hareket ettiği gibi kuvve-i gadabiyenin fesadı ve ifrat ve tefriti olan korkaklık ve tehevvürden münezzeh olarak
Korkak değil ama böyle tehevvür de böyle efendime söyleyeyim hani madem korkak değil ise her nevi bir aslanın ağzına da atılmazdı yani. Yani evet. Onu diyor. Öyle.
kuvve-i gadabiyenin medar istikameti ve haddi vasatı olan şecaat-ı kutsiye ile kuvve-i gadabiyesi hareket etmekle beraber kuvve-i şehviyenin fesadı ve ifrat ve tefrit olan humut ve fücurdan musaffa olarak o kuvvenin medar istikameti olan iffete, kuvve-i şehviyesini daima iffeti azami masumiyet derecesinde rehber ittihaz etmiştir. Ve hakeza bütün sünen-i seniyesinde, ahval-i fıtriyesinde ve ahkam-ı şer'iyesinde haddi istikameti ihtiyar edip zulüm ve zulümat olan ifrat ve tefritten, israf ve tebzirden içtinab etmiştir. Hatta tekellümünde ve ek ve şürbünde iktisatı rehber ve israftan katiyen içtinab etmiştir.
Konuşmasında yani. Yiyip içmesinde
Bu hakikatin tafsilatına dair binler cilt kitap telif edilmiştir. El arifu tekvihil el işare
Arife işaret kafi.
sırrınca bu denizden bu katreyle iktifa edip kıssayı kısa keseriz. Allahümme salli ala cami mekarimil ahlak ve mezhari sırrı ve inneke leala hulukin azim. Ellezî kâle men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru miyeti şehid. Ve kâlu elhamdülillahillezî hedâna lihaza ve mâ kunna linehtediye levlâ en hedânallah lekad câet rusulu rabbina bil hak. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.